Amasya'dan merhaba sevgili silah selvacı dostlar. Bugün bayideki arkadaşlar, bir arkadaşımız bir tane tüfek almış. Sağ olsun dedi ki abi dedi bunu bir inceler misin? Hem ben öğreneyim hem de insanlara bilgi olmuş olsun dedi. Biz de kabul ettik, geldik. Şimdi tüfeğimiz Ranger Arms. Ve Ranger Arms'ın bunu fuarda çekmiştim ama çok kısa çekmiştim. Soruyorlardı. Bu bizim için bir fırsat olmuş oldu. Tüfeğimiz Ranger Arms'ın şu şekilde bir kutuda geliyor. Kutunun içinde nişangahları yine alalım, yanımızda dursun. Gösterelim. Şöyle. Ayar için anahtar. Yine sökme takma anahtarı, kullanma kılavuzu, bunlar yanımızda dursun. Bir adet tüfek ve ası kayışı içinden çıkıyor. Şimdi kutuyu şöyle ortadan hemen kaldırıyorum. Bir de karton bir kutuda geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim size. Tüfek Ranger Arms'ın RP-12 pompalı modeli. Diğer taraftan da şu şekilde. Üstten, alttan. Alttan göstermenin sebebi şu altta fişek hem buradan doluyor hem buradan boşaltıyor. Yani tahliye kanalı altta. Kaşık veriyor, çıkarken de alta alıyor. Onu da şimdi göstereceğim size. Tüfeğimiz bu. Ranger Arms'ın RP-12 pompalı modeli. Bakalım duracak mı ayakta? Evet, geriye çekince duruyor. Tüfek bu. Şimdi hemen tüfeğin kısaca özelliklerini fabrikadan aldık. Onlardan bahsedelim. Tüfeğimiz 12 kalibrelik bir tüfek. Tüfeğin dipçik kısmı sert bir lastik bir parçadan oluşuyor. Burada bir ufak bir sabit yanaklık mevcut. Şuradan ayarla çıkıyor buna bakayım. Hafif bir aşağı yukarı oynuyor ama yukarı yere çıkıyor mu çıkmıyor mu tam bilmiyorum ama yok çıkmıyor, sabit. Bir dip, yanaklık var. Takoz dipçik diye geçer. Bu komple boydan boya üst parçası, gövdenin üst parçası 7075 T6 sertleştirilmiş alüminyum. Alt parçası dipçiğin arkasından, dipçiğin şu arkasından itibaren gelip de şuraya kadar olan bölüm alt grup plastik veyahut da polimer. El kundağı yani çekme pompa kolu yine polimer. Şu üzerindeki Picatinny ray ve rayın olduğu üst parça yine 7076 T6 sertleştirilmiş alüminyum. Ucunda bir söküp takmak için alev gizleyeni mevcut. Şu alt fişek yatağı da, fişek borusu da, şarjörü diyelim daha doğrusu. Bu da normal alüminyum malzemeden boru şeklinde yapılarak oraya monte edilmiş. Tüfek görüntü olarak biraz farklı. Bullpup tarzı pompalı diye geçer. Evet, 12 kalibre dedik. 7+1 fişek alma özelliğine sahip.
fişek yatağı. Namlu boyu 51 santim, toplam boyu 73 santim, 3 kilo 200 gram, 76 mm, yani 60, 65, 70 ve 76 mm'lik magnum fişekleri atacak 3 inçlik 76 mm'lik şurada fişek yatağı mevcut. Namlusu da silah namlu, ucuna herhangi bir şok filan takılmıyor. Ek namlu uzatma falan yok. Direkt bu halde kullanacağız. Zaten bullpupların birinci öncelikli amacı savunma. Tüfeğin genel özellikleri bunlar. Tüfeğimizin namlusu 4140 dolu malzemeden delme, çelik, dış yüzeyi komple gövdenin ve namlunun mat siyah eloksal sertleştirilmiş kromlu boya, namlu içi parlak beyaz kromlu kaplanmış bir vaziyette. Tüfek taktik bir tüfek. Her iki tarafından da altından da asıkaç takarak askeri sistemde de çapraz tutuşta da kullanılabilecek bir tüfek. Bu tüfeğe ne işe yarar, niye alırız, niye kullanabiliriz? Bu tüfeği hobi atışları için kullanabilirsiniz. Domuz avında kullanabilirsiniz. Domuzda sürek avında kullanabilirsiniz. Mısır tarlasında bekte kullanabilirsiniz. Ev, alan, bina savunmasında kullanılabilir. Pompalı tüfeklerin en büyük özelliği fişek patlamadığında daha hızlı bir şekilde doldur boşalt yapılacağı için, örnek olarak söylüyorum, şu fişeğe attığınız patlamadı. Tetik düştüğü anda kilidi açar, çek bırak yaptığında diğer fişeğe namluya sürer. Bu yönden pompalı tüfekler biraz daha garantili tüfeklerdir. Bu bütün markalar için geçerli. Şimdi tüfeğimizin şu üstünde yine plastikten bir taşıma çanta kulpu var. Şurada iki, bunları şimdi diğer kamerada yakında çekip göstereceğim ayrıca. Yarıklı U gez, geriye doğru çektiğimizde de şöyle delikli gez mevcut. Arpacık herhangi bir içinde floresan tabii bir şey konmamış. Bu zaten bu şekilde kullanılırsa diye normal delikli bir arpacık konmuş. Bunda şu yatar kalkar diye tabir ettiğimiz şöyle bunları şuraya ve şunu da yine bunda da aynı özellik var. Onu da şimdi yakından göstereceğim size. Bunun içinde de iki parça. Bir büyük delik şöyle, iki bu yakın mesafe için. Çünkü yaklaştıkça hayvan deliğin içine girmez. Uzaklaştıkça da küçültülmüş deliği diğer deliğin içine kapatmak suretiyle kullanabiliriz. Ayarı da şuradan sağa sola şöyle ben bir göz kararıma bir ayar çekeceğim. Bunda aşağı yukarı ayarı yok. Sadece sağa sola ayarı mevcut. Bunda sağa sola böyle ayarlayacağız. Bunun aşağı yukarı ayarını da arpacıktan yapacağız arkadaşlar. Yani şu ayar anahtarıyla şuradan takarak üzerine şöyle Bunu sağa sola çevirmek suretiyle bunun ayarını yapacağız. Şimdi burada hani henüz daha vatandaş tüfeği teslim almadığı için kurcalamak istemiyoruz. Şuradaki düğmeye bastığımızda da bu şekilde geriye doğru yatar. Evet. Bunlar nişangah sistemi. Şurada da altta da destekli atışta veyahut da hızlı pompalama yapabilmek için bunun anahtarı da vardır içinde. Alyan anahtarı muhtemelen. Şuraya takıp şöyle şuraya takıp bu pompa kolu şu şekilde. Şimdi takmak istemiyorum dedim ya. Şu şekilde bundan daha hızlı çekit yapabilmek için yapılmış. Bunu böyle de kullanabiliriz. Bunu buraya monte edip şu şekilde de kullanabiliriz. Bu da böyle bir şey. Evet, tüfek bu şekilde. Tüfeğin dış yüzünde namlunun üstüne ikinci bir parça olarak kaplanmış el kundağı ve üst gövde. Bunun da amacı namludaki ısınmada elimize zarar gelmesin. Namlu soğutucu veyahut da işte namlu miğferi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ucunda şok yok dedik. Söküp takmasına çok girmeyeceğim. Şuradan söktüğümüzde bu ileri doğru çıkıyor. Sonra pompa kolunu çekiyoruz. Gövde üstten çıkıyor. Ondan sonra tüfeği komple parçalayabiliyoruz. Evet. Tüfeğimiz bu şekilde. Bahsetmediğimiz bir özelliği. Tüfeğin emniyeti hemen şurada. Sadece bana göre bu biraz sıkıntı olursa şu olur. Burada şöyle, yani elimizin şu kısmıyla bastırmamız gerekir. Diğer tarafta da baş parmak zaten direkt oraya geliyor. Biraz ileride olsaydı şurada mesela şöyle yaptığımızda daha rahat çalışma için, hızlı izleme için kullanılabilirdi. Bunun bir diğer farkı da şurada sökme takmayı kolaylaştırmak için önden vidalarla, yani plastik elle sökülecek vidalarla destek verilmiş. Bir de şurada bunu atlamışız. Yok dedik ama varmış. Şurada aşağı yukarı ayarını şu alt kısımda siyah olduğu için tam görünmüyor. Şöyle sağa sola çevirerek bunu aşağı yukarı ayarlayabiliriz arkadaşlar. Tüfeğimiz Ranger Arms'ın RP-12 pompalı modeli. Şimdi hemen tüfeğimizi ölçüyorum. Burada bir şeyi göremezsiniz. Bunun namlusu şuradan başlar. Namlusu sistemde 51 geçiyor. Evet. 51 santim namlu. Mekanizmanın hizasından başlıyor. 51 santim namluya sahip. Tüfeğin toplam boyu 73 santim. Tetik çekme mesafesi de 35 santim. Namlusu 51 santimlik, bir de ağırlığını ölçelim. Ondan sonra ben kısa bir çekimini yapacağım. Şöyle oradan da görüyorsun. Sonra çevireyim, ben çekimini yapayım. Dengeli olsun ki haksızlık olmasın. 3 kilo 307 gram. Burada da 3 kilo 200 gram demişler ama 3 kilo 307 gramlık bir tüfek. Hemen şöyle çevirelim bunu kendimize. Tüfeği şimdi sizler için diğer kameramızda da. Evet, tüfeğimiz bu şekilde 3 kilo 307 gramlık bir tüfek. Şu şekilde. Yine doldur boşalt. Şu alt kısımdan şöyle şu şekilde emniyet mandalı. Şu emniyet mandalı şu. Şurada olsaymış daha kolay olurdu. Pompa kolu, tüfeğin genel görüntüsü, namlusu, üstten tutamak kolu.
Bu da bu şekilde. Şimdi tüfeğimizde hemen sizler için Picatinny tüfeğin üzerinde tam 42 santimlik 22 milimetrelik Picatinny rayı mevcut. Tüfeğin sol yanında ve sağ yanında iki adet 10'ar santimlik ancak kullanım olarak 5'er santimlik iki tane Picatinny ray var. Bu da buradan lazer ve el freni takmak için kullanabiliriz. Üstte de dürbünde red dot takabilmek için 22 milimetrelik ayaklar konmuş. Şimdi tüfeğin doldur boşaltını göstereceğiz. Hemen tetiğine bakalım. Tetik 3 kilo arkadaşlar. Biraz ağır bir tetiği var. Şimdi doldururken tüfeği şuradan şöyle dolduruyoruz. Tüfeği doldur yaparken de çekip ileri itiyoruz. Tetiği düşürüyoruz. Doldurduk. Tekrar tetiği düşürdük. Tekrar düştü. Evet. Fişeklerimiz içi boş bir fişek olduğu için rahatlıkla kullanabiliriz. Dummy diye geçer. Bu tüfek bu şekilde. Bu tüfeğimizle ilgili bize yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.